İyi günler sevgili öğrenciler. 9. sınıflarda hücre zarından madde geçişleri konusuna devam ediyoruz. Ozmozda kaldık ama şöyle hemen çok hızlı bir tekrar yaptığımızda hücre zarının yapısında bulunan maddeler ve bu maddelerin zardan geçecek olan maddeleri belirlerkenki önemlerinden zaten bahsettik. Biz hücre zarından geçecek olan maddelerin önce büyük mü küçük mü olduğuna bakıyorduk. Buradaki büyüklükten küçüklükten kasıt zardaki porlardan geçip geçememesiyle alakalıydı. Küçük moleküllerin pordan geçişlerinde eğer enerji harcanmıyorsa pasif taşıma, eğer enerji harcanıyorsa aktif taşıma. Bunu da belirleyen neydi? Eğer madde çok olduğu yerden az olduğu yere doğru taşınıyorsa bu takdirde herhangi bir enerji ihtiyacı yoktu. Katı ya da sıvı fark etmeksizin hücrenin canlı olup olmaması önemli olmadan, enerji harcamadan çok olduğu yerden az olduğu yere gidecekse biz pasif taşımadır diyoruz. Katı maddelerin taşınmasında difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyondan bahsettik. Sıvı maddelerde bugünkü konumuz ozmoz olmak üzere devam edeceğiz. Sıvı maddelerde de ozmozdan bahsettik. Bu ikisi arasındaki en temel fark neydi hatırlayalım. Basit difüzyonda çoktan aza, kolaylaştırılmış difüzyonda çoktan aza. Her ikisinde de enerji harcanmaz. Her ikisinde de hücrenin canlılık şartı aranmaz. Tek fark şuydu: kolaylaştırılmış difüzyon su ve suda çözünmüş maddelerin bu zar tabakasındaki lipidlerden içeri girerken defans görmesinden dolayı, içeri alınmak istememesinden dolayı şu kanal proteinler yani taşıyıcı proteinler aracılığıyla hücreye girmesi ve çıkması olayıydı. Yani aralarındaki tek fark kolaylaştırılmış difüzyonda kanal proteinlerin kullanılıyor olması. Evet, ozmoza geri döndük. Şimdi ozmoz kısaca nedir? Suyun difüzyonu. Suyun difüzyonu dedik, yani difüzyonda geçerli olan kuralların hepsi aynı zamanda ozmozda da geçerlidir demektir bu. Aralarındaki en temel fark, biz difüzyonda iki ortam arasında yarı geçirgen bir zar olmak zorundadır şartını aramıyorken ozmozda bu şart vardır. İki sıvı ortam arasında yarı geçirgen bir zar bulunacak. Bu ortamlar arasındaki suyun çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareketine ise biz ozmoz diye ifade edeceğiz. Burada basit bir deney var. Bunun içerisinde şeker çözeltisi, burada ise saf su var. Saf su bildiğiniz üzere %100 sudur. Yani içerisinde yabancı herhangi bir madde bulundurmaz. Bunun içerisinde ise yabancı madde olarak nitelendirebileceğimiz bir şeker var. Bu tüpü biz beherin içerisine daldırdığımızda bir süre sonra buradaki su miktarı tüpün içine göre daha fazla olduğundan, su da çok olduğu yerden az olduğu yere hareket edeceğinden tüpün içerisine su girişi olacak. Bakın, başlangıçta su miktarı bu kadar idi. Belli bir süre sonra su miktarı tüpte yükseldi. Bu ne demek? Dışarıdan tüpün içine doğru su girişi oldu demek. Ozmoz kısaca bu.
Ozmoz olayını anlatırken size bahsedeceğimiz iki tane basınç var. Bunlardan bir tanesi ozmotik basınç, diğeri ise turgor basıncı. Ozmotik basınç çok genel bir ifadeyle, çok doğru bir ifade midir derseniz hayır, ama akılda kalıcılığı arttırması bakımından hücrenin su içme isteğidir. Yani hücre eğer kendisinden daha az yoğun bir ortama konulursa, hücrenin içeriği daha yoğunsa bu takdirde hücre su almak isteyecek. İşte bu hücrenin ozmotik basıncının yüksek olduğu anlamına gelecek. Bakın burada verilen örnekte dışarıda %20 protein içeren bir sıvı var. Bunun içerisine batırılan hücremiz ise %60 protein içeriyor. Yani yoğunluğu daha fazla. Ne yapıyorduk biz bu tür sorularda? Hemen suyun miktarını bulacaktık. 100'e tamamla. %60 protein varsa %40 su vardır. %20 protein varsa %80 su vardır. Su nerede daha çok? Dışarıda. Dışarıdan içeriye doğru su girecek. Su nerede az? İçeride. Nerenin ozmotik basıncı çok? İçerinin. Bu tıpkı şuna benziyor. Ramazan'da iftara 5 dakika var. O kadar susadın ki bir damla bile su yok gibi hissediyorsun. O senin kana kana su içme isteğin, senin ozmotik basıncının yüksek olduğu anlamına gelir. Bir hücre ne kadar suya ihtiyaç duyuyorsa o hücrenin ozmotik basıncı o kadar yüksektir. Baktığımız zaman suyun hareket yönü. Buradaki yuvarlakla gösterilenler suyun içerisinde bulunan maddelerin miktarları gibi düşünelim. Yani burada daha az yoğun, daha az madde içeren bir sıvımız var. Burada daha fazla madde içeren, daha çok yoğun bir sıvımız var. Burada madde ne kadar çoksa su o kadar azdır. Çünkü madde ve su ikisi beraber ne yapacak? Yüzü tamamlayacak. Bu kısımda su miktarı daha fazla olduğu için çok olduğu yerden az olduğu yöne doğru hareket gerçekleşecek. Diyaliz özelleşmiş bir difüzyon şeklidir. Çözücüyle birlikte bazı çözünenlerin yine yarı geçirgen zardan geçmesi olayıdır. Özellikle böbrek yetmezliği yaşayan kişilerde kanın böbreklerden temizlenmesi işleminde sıkıntı yaşanır. Burada görmüş olduğunuz şu cihazlar, yani diyaliz cihazları böbrek işlevini görmeye çalışır ve kan içerisinde bulunan bazı süzülmesi gereken maddelerin süzülmesi işlemini görecek. Burada hemen ortamlara geçmiş ama ortamlara geçmeden ben basınçlardan gidiyoruz. Önce bir turgordan bahsedeyim size. Ozmotik basınç neydi? Hücrenin su içme isteğiydi. Turgor basıncı ise artık hücrenin içerisinde bulunan sıvının hücre zarına yaptığı basınç demektir. Hücrenin içerisine su girdi.
Bu su zara doğru basınç yapacak. Balonun içine üflüyorsun. Başlangıçta üflemeye başladığında balon daha az şişik. Sen üfledikçe, sen üfledikçe balon senin üflediğin havanın o balonun elastik yüzeyine yaptığı basınçtan dolayı şişmeye başlayacak. İşte bu turgor basıncı. Su içtin, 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 artık patlayacak noktaya geldin. İşte senin patlayacakmış gibi hissettiğin noktada turgor basıncın maksimumdur. Peki şu şekilde düşün o zaman. Ozmotik basınç ve turgor basıncı. Ozmotik basınçta su içmek istiyorsun, turgor basıncında artık patlamak üzeresin. Maksimum olduğu noktalar için söylüyorum bunları. Şimdi bu durumda ozmotik basınçta sen su içmek istiyorsan, yani ozmotik basıncı yüksekse bir hücrenin içerisindeki sıvı miktarı az demektir. Eğer ozmotik basınç yüksekse, hücre içerisindeki sıvı azsa, bu takdirde hücre içindeki sıvı zara doğru dürüst bir baskı uygulayamayacağı için turgor basıncı düşük olacaktır. Yani turgor basıncı ve ozmotik basınç birbirine zıt çalışan iki kuvvettir diyebilirsin. Bir hücrenin ozmotik basıncı maksimumken turgoru minimumdur. Bunun tam tersi ifadesi de doğrudur. Çözeltilere bakalım. Tekrar geri döneceğiz turgora. Bir hücrenin içi, bu hücremiz kırmızıyla gösterilen bizim hücremiz. Etrafındaki ise bizim dış ortamımız. İç ve dış ortam arasında yoğunluk bakımından bir fark yoksa izo eş demektir. Ortamlar birbirine eşittir. Bu takdirde sıvı alışverişi, madde alışverişi gerçekleşmez deriz. Aslında gerçekleşir mi? Tabii ki. Ancak gözle görülebilir bir hareketlilik olmadığından biz soruları çözümlerken izotonik ortamlarda iç ve dış ortam arasında su alışverişi, madde alışverişi gerçekleşmez diyeceğiz. Peki hipo ve hipertonik ortamlar? Hipertansiyondan bilmeyen yoktur. Hiper yüksek demek, hipo düşük demek. Doğru mu? Hipertonik ortamda hücrenin içerisinde bulunduğu ortamın yoğunluğu daha fazla. Biz dış ortamın yoğunluğundan bahsederken bu ifadeleri kullanıyoruz. Mesela burası %70'lik glikoz çözeltisi olsun. Hücrenin içi %30 olsun. Hepsi aynı olsun. Burası da yine %70'lik glikoz olsun. Burası da yine %70'lik glikoz olsun. Buraya bakalım. İzotonik dediğine göre benim hücremin içerisinde de %70. Tamamıyla farazi rakamlardır bunlar. Bu bir kan hücresi. Kan hücresinde %70 şeker tabii ki de olmaz. Ama biz ifadeyi destekleyebilmek amacıyla böyle bir örneklendirme yapalım. Hipotonik ortamda ortam daha az yoğun olacağına göre benim hücremin içerisindeki madde yoğunluğunun daha fazla olması lazım. Doğru mu?
Hipertonik ortamda da hücre içerisinde daha az madde olacak, dışarıda daha yoğun madde olacak. Bakalım burada %70 glikoz varsa %30 su vardır. Burada %10 su vardır. Tam tersi. Burada da %70 su vardır. Eğer hücrenin içerisinde %30 glikoz varsa. Su çok olduğu yerden az olduğu yere gidecek dedik. Su nerede çok? Burada 10 birim, burada 30 birim. Dışarıda daha çok. Yani hücrenin içerisine su girecek. Yani hücre şişecek. Bakın başlangıçta iç tarafı çökük bir disk şeklindeyken hipotonik ortama konulduğunda hücrenin içerisine su gireceği için hücre şişkinleşti. Şişkinleşen hücre içerideki sıvının zara yaptığı basınç artacağından dolayı ne olacak? Turgor basıncı artacak. Buraya geldim. Hücrenin içerisinde %70 su var. Dışarıda %30 su var. Su çok olduğu yerden az olduğu yere gider. Hücre su kaybedecek. Başlangıçta disk şeklinde bir hücremiz vardı. Bakın burada eciş bücüş, şekilsiz bir hücre yapısı görüyorum ben. Neden? Su kaybettiği için. İşte bu şekilde hipertonik ortama konularak su kaybeden bu hücrelere biz plazmoliz olmuş hücre diyoruz. Tekrar söyleyelim. Eğer bir hücre kendisinden daha yoğun içeren bir ortama konulursa su kaybeder, plazmolize uğrar. Kendisinden daha az yoğun bir ortama konulursa su alır, deplazmolize uğrar. Su alıp deplazmolize uğradığında ise içerideki sıvı miktarı artacağı için zara yaptığı basınç artacak ve bu da turgor basıncının yükselmesine sebep olacak. Plazmoliz hücrenin su kaybederek büzülmesi olayı idi. Ne zaman? Hipertonik ortamlarda gerçekleşiyor. Hipotonik ortamlarda plazmolize örnek vermiş. Bakın sorularda şunu da göreceksiniz. Bitki hücresi için özellikle konuştuğumuzda hücre çeperi ile hücre zarı arasındaki mesafe ayrıldıysa der. Bakın burada şu kadar bir mesafe varken bir süre sonra bu mesafe artmış. Bu ne demek? Hücre su kaybetmiş. Yani plazmolize uğramış demek. Deplazmoliz ise plazmolize uğramış, büzülmüş bir hücre tekrar saf su olan bir ortama konulursa su alıp şişecektir ve deplazmolize uğrayacaktır ve eski haline geri dönecektir. Daha fazla su alırsa bu takdirde çepere iyice yapışacak. Bakın burada plazmolize uğramış, büzüşmüş bir hücre var. Burada saf su içeren bir ortama konulmuş, hücre içerisine doğru su girişi var ve tekrar hücre zarı ile çeper arasındaki mesafe azalmış. Bitkilerde çeper olduğu için çeper zarın patlamasına izin vermez. Ama biz şunu biliyoruz, hayvan hücrelerinde çeper bulunmaz. O nedenle hayvan hücrelerinde çok fazla hücre içerisine su girişi gerçekleşirse bir süre sonra hücre parçalanıp yok olabilir.
Bitki hücreleri açısından turgorun en önemli özelliği şudur. Özellikle su döktüğümüzde uzun süre su dökülmemiş bir bitki düşünün. Yapraklarını dökmüş. Yapraklarını pörsümüş, sünmüş, boynunu bükmüş. Biz buna su döktüğümüz zaman şu aşamadaki çiçeği düşünün. B aşamasındaki. İçerisindeki su miktarı az olduğu için söyleyin bana, ozmotik basınç yüksek midir, düşük müdür? Evet, yüksektir. Çünkü bu hücrede su yok, su almak istiyor. Su olmadığına göre basınç, suyun yaptığı basınç az olacaktır. Yani bu hücrenin turgor basıncı düşük olacak. Biz buna su koyduk. Ozmotik basınç yüksek. Hücre içerisine doğru su aldı. Su aldıkça ne olacak? Su içme isteği azalacak. Yani ozmotik basınç düşecek. Ama hücrenin içerisine su girdi. Giren su zara basınç yapacak. Böylece turgor basıncı artacak. Bu bitkilerde yaprakların, çiçeklerin bir süre sonra tekrar açması, eski haline dönmesi, bu sap kısımlarının dik durmasını sağlayan en temel etmen turgordur. Yani bitkinin kökleri aracılığıyla aldığı suyun çepere, zara yaptığı basınçla bunları dik tutmasıdır. Evet, ozmoz buraya kadardı. Şimdi aktif taşımadan bahsedeceğiz bir sonraki dersimizde.